Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hediye gelmiş. Toca Board'da hediye gelmiş arkadaşlar. Bu hediyeyi alacağım. Şuradan kapatalım. Gidelim. Buyurun. Evet, bu hediyeyi açmak için çok heyecanlıyım. Şuradan havalı böyle kalpler koyuyorum. Açıyorum. Bastım. Bu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz aç basacağım. Hadi bekliyorum. Beğendiniz mi? O zaman basalım. Bastım. Alalım. Şu şeyimi de eski. Bakalım ne? Oh, <gasps> vay canına, bir tane gece lambası çıktı. Bunlar da önceden çıkmıştı. Nasıl alacağım ben bunu şimdi? O zaman ben bunları eve götüreyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir sürü mağazalarımız var ve arkadaşlar ben tabii ki de kendi evime gideceğim. Burada bir, bir sürü evim var ve tüm evler de dolu arkadaşlar. Hep bu eve size bu evleri göstereceğim. Benim evim hangisiydi? Şuydu. Pembeli olan benim evim arkadaşlar. Biraz geç giriyor ama sorun yok. Şu an ha, açıldı. Gördüğünüz üzere benim karakterim. Ve bilgisayarımızı da alalım. İlk öncelikle şu bilgisayarımı kaldıracağım. Bunu koyacağım yerine. Çok güzel. Yana popitimi koyacağım, çok iyi. İşte popite bayılıyorum. Popite bayılıyorum. Lambamı nereye koyacağım ben şimdi, şu telefonumu alayım. Oraya koydum. Telefonumu şöyle koyarım. Oldu. Şu bilgisayarı da kaldırdım. Şunları yerleştirelim, fosforluları. Elbisemi. Bu arada arkadaşlar bunlar bana daha önceden gelmiş ama ben açmadığım için, tabii ki de her zamanki gibi açmadığım için görmemişim. Tahta kalemlere bakar mısınız? Aşırı hoşlar. Bu arada evlerimi göstereceğim size. Göstermezsem içimde kalır vallahi. Of, bir sürü var tahta kalem var. Hareket edelim. Şunları çıkartayım. İki tane kalmış. Üst üste koydum hemen. Şunları koyalım. Bunu kaldırıyorum.
Yerine bunu koyuyorum. Çok güzel oldu. Şimdi buraya ilk önce kendi evimin turunu yapacağım. Ben kendim tek yaşadığım için küçük bir ev yaptım. Burası yata, yatma yerim, yatak odam, çocuk odası falan. Burada kitap okuyorum arkadaşlar. Kitabım neredeydi benim? Ha, şunun eline vermiştim. Böyle kitap okuyordum. Ama şimdi videoda çekim hediye gelmiş dedim. Kitabımı hemen onun eline verdim. Kitabımı şöyle kitaplığıma koyayım. Bu arada buraya da kitaplık yaptım. Burada benim çekindiğim fotoğraflarım var. Onları aldım koydum. Dolapım, dolabım şey falan. Şuralara da böyle çatal kaşık koydum. Burası benim zaten eşya falan şeyim. Burası oturma odam. Televizyon bulanık gözüküyor evet. Ne, ama ben böyle. Burası da en son zaten en son yerde banyo yaptım. Banyomda fazla süs yok evet, çünkü sevmiyorum. Neyse. Şimdi diğer evlerimi tanıtacağım. Karakterimi koyalım. Birazdan ee, yani sen kitap okumaya devam et cicim. Çıkalım o zaman. Başka evlerimi de göstereceğim size. Hepsi çok güzel. Arkadaşlar videonun arkasında Popit oynuyor. Şu büyük evimizden başlayalım. Şu yeni gelen evimiz. Bu benim evim arkadaşlar. Turunu yapıyorum. Deniz, asansör, buzdolabı, buralar. Şu da yemek kitabı, oturma odası, çalışma odası ve banyo. Bir de bu evin üst katı var. Birinci ka birinci şuraya. Çıkalım. Burada ailemiz var. Bu evin büyük çocuğu. Şuradan. Yaptığım çıkarmış. Şu da bebek arkadaşlar. Ben bu bebeği çok çok. Bu da buranın odası. Hadi sen tabletinle oyna. Al. Bunlar da işte şeyler. Yerleştirin, ben de bunları açık bırakmışım ya. Ya da şöyle gelin bir tur yapalım da. Burası yatak odası. Anne ile baba yeri. Böyle şurada telefonları var. Ee, burası kızın odası. Şöyle.
Bir dakika ya. Şuraya neyse. Bu da telefonu. Bu da en sevdiğim oyuncu. Burası bebeğin odası. Bakar mısınız? Çok güzel. Burası da giyinme odası. Evet. Alt katı size tanıttığım için e, alt katı göstermeyeceğim. Direkt bunları yerleştireceğim. Hoppa. Bunları yerleştirelim. Videoyu diğer evlerimi göstereceğim. Ay.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yatıyoruz.
İlaveten. Burayı tanıtmıştım zaten. Sen böyle geçiyorsun bir tanem. Sen de böyle otur. Diğer evlerimi göstermeye. Evet. Şimdi ise şu cadılı evimi göstereceğim. Yani cadılı demişim, mağaralı böyle korkunç bir ev bu. Böyle korkunç bir evi ben böyle daha iyi yaptım. Şaşıracaksınız. Bu ne ya? Ben bu karakteri koymamıştım. Arkadaşlar bunun saç rengini değiştireceğim bu arada. Kim gelsin şuna? Aa, bu gelsin. Bunu seçtim. Burası banyo arkadaşlar. Ay bir saat ayarlayacağım. Ha tamam. Oturma odası. Yatma yeri. Giriş şöyle şöyle. Nasıl güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Ben de çok hoşuma gitti. Burayı da oturma yatma odası yaptım. Bence hoşuma gitti benim, güzel oldu. Neyse diğer evlerimize geçelim. Ee, şimdi ise şu ev, mavi evimden devam edeceğim. Yılbaşı evi gibi gözükenden. Bu evde ise iki kardeş yaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu ikisi yaşıyor bu evde de. Ranzaları, bilgisayar. Şurada paraları falan var. Oturmak konuşuyorlar. Konuşun. Öyle. Dolap böyle. Yerler şöyle. Banyo. Burası da banyo. Oturma odası ve balkon. İki kardeşin yaşadığı küçük bir alan işte arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şimdi de e, şu evi göstereceğim. Ben burayı bir şey yapmıştım. Burası da ben kırtasiye yaptım.
Efendim.
Hediye. Hatta sizlere bir tane hediye hazırlayayım.
Aha.
Bir de bir tane krem, parfüm, çanta alalım. Patili kalem. Hadi diyelim ve bir tane şeker. Bu sizin için özel bir hediye. Neyse o.
Anne ben yatacağım ya.
Wow.
Hemen altı.
Neyse şunları yerleştiriyorum.
Senin altıda yatabilir miyim? Sen üstte yat. Ya tamam.
Neyse en son evimize geçelim.
Babam mangal yaptığımızda bisikletimi çıkartırsan yarın tur.
Bunda.
Küçük yeterli.
Oo, Efe var. Diyelim ki burada.
Evet, burayı da küçük bir ailenin yaşadığı yer yaptım.
Aga be.
Ah.
İki tane kız çocuğu. Dolap. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadardı.
Zeynep ha.
Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Zeynep ha.
Bay bay.